Evet arkadaşlar, çark çevriliyor. Ve kazanan Ali Emre. Ali Emre. Evet. Arkadaşımız Ali Emre. Şikayetçi olan arkadaşlarımızı da ekledim. Gamer Uçuşuyor ve Adnan Barış. Adnan Barış Aydın unutmaları geri kalan yazıyor. Evet, çekilişimiz açıklandı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve neden çekilişi tekrar yapıyorsak onu da söyleyeyim hemen. Bazı arkadaşlarımız mutlu olmadı yani. Benim kalmayı unuttunuz. Ben de videoyu sildim. O baştaki çekiliş sonucunu. Ben de sildim, yenisini çektim yani arkadaşlar. Ve kazanan Ali Emre. Ve arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve daha fazla çekilişler olacak. Ama bir süre şimdi birkaç hafta yapmam. Merak etmeyin arkadaşlar. Daha yapacağım. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.